yirmi iki Ekim'den herkese selamlar. Baştan söylüyorum, bugün çok güzel maçlar var fakat oranlar çok düşük. Toplamda altı tane maç seçtim. üç tanesi bu videoda, üç tane de YouTube katıl özel videoda var. Kanala katılmak istiyorsanız video açıklamasında link var. Ayrıca Telegram'a gelmek için de yapmanız gerekenler video açıklamasında yazıyor. Onları yaptıktan sonra bana mesaj atarsanız gün içinde dönüyorum mesajlara. Özellikle öğlen saatlerinde mesajlara tek tek dönüyorum. Yani örnek vermek gerekirse bugünkü maçlarla alakalı Arsenal'e bir sıfır yedi açmışlar. Girona'ya bir on iki açmışlar. Yani Real Madrid'in kazanır oranı bir otuz dört. Yani oranlar çok düşük. Mesela Milan maçı gözüme çarptı. Milan'a bir otuz açmışlar. Milan asla bir otuzluk takım değil Şampiyonlar Ligi'nde. Yani bu maçın en az bir altmış falan olması gerekiyor benim kafamda. Yani bu sebeple maç sonu birlere yöne, yönelemedim. O yüzden K G var ya da üst ya da farklı şeyler almaya çalıştım. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi maçlar çok güzel. İzlemesi de belki çok güzel olacak ama alacağımız bahisler bu konuda kısıtlı oranlardan dolayı. Birinci maçın Milan Brugge maçı. Normalde ben de herkes gibi Milan'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Fakat Brugge açık futbol oynuyor. Milan da bir otuzluk takım değil. Bu yüzden ben Brugge'ün de Milan'a gol atacağını düşünüyorum. bir altmış beş bir yetmiş civarı üst oranı var. bir yetmişten bir altmış beşlere inmiş şu anda bakıyorum. Dün gece bir yetmiş civarıydı. Milan Brugge maçına ben karşılıklı gol var aldım. Dediğim gibi Milan iki maçında kaybetmiş. Şimdi Brugge tam onlar için hedef maçı Şampiyonlar Ligi'nde. Ama Milan bir otuzluk takım değil. Burada bir otuz deneyeceğime bir altmış beş bir yetmiş civarı orandan K G var almak daha mantıklı. Juventus Stuttgart maçı var. Şimdi şöyle bir durum var Stuttgart'la alakalı. Ben Stuttgart'ı takip ediyorum. Çok iyi futbol oynuyorlar. Yani kadro kalitesi de çok iyi fakat beklenen sonuçları bir türlü alamıyorlar. Juventus'un da Şampiyonlar Ligi maçları keyifli geçiyor. İki maçta dokuz tane gol falan oldu. Stuttgart Juventus'u bugün yense ben şaşırmam. Buna da K G var aldım. Yani Stuttgart bir şekilde Juventus'a gol atar diyorum. Üçüncü ve son maçın Paris Saint-Germain P S V maçı. Paris Lig'de çok iyi gidiyor ama Şampiyonlar Ligi'nde işte geçen hafta Arsenal'e iki sıfır kaybetmişti, hatırlıyoruz. Şimdi P S V Lig'de zaten uçuyor. Her maçı kazanmış. P S V hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı bütün maçlarda zaten gol atmış. Tam üst maçı bir otuz beş civarı oranı var. iki buçuk üst alınır. Toplamda üç tane maçım var bu videoda. Milan Kulüp Brugge maçına karşılıklı gol var aldım. Juventus Stuttgart maçına karşılıklı gol var aldım. Paris Saint-Germain P S V maçına da toplam iki buçuk üst aldım. üç maçta katıl özel video da var. Ekstra olarak da orada bir genel değerlendirme yaptım. Telegram'a da biraz daha bakacağım gün içinde. Kendi kombinimde paylaşacağım. Kanala katılmak ya da Telegram'a gelmek istiyorsanız videonun açıklama kısmında her şey yazıyor. Tekrar tekrar yorumlarda bunları sormaya gerek yok. Güzel bir gün olacak. Yani Şampiyonlar Ligi'nde güzel maçlar izleyeceğiz. Fakat oranlar çok kısıtlı. Yani Monaco'ya bile bir yirmi altı oran açmışlar. Şampiyon sanki bu bu takımlar City olmuş da bir yirmi açıyorlar, bir on beş açıyorlar. Arsenal'e bir sıfır yedi açıyorlar. Yani Oranlar hiç iç açıcı değil bugün. Görüşmek üzere.